Merhaba canlarım. Gittim İzmir'e. on gün kaldım. Koştur, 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 koştur. Evler, camlar, kapılar, pencereler. Sağ olsun kızlarımın da yardımıyla bütün kış temizliklerini ettim. Ee, dün gece geldim Çayeli'ye. Ee, buradaki hayatıma devam ediyorum. Bugün çıktım dışarı. Ee, taze hamsi aldım. Ha böyle denizden taze taze çıkmış. Feridun, sen izleyince eminim ki çok üzüleceksin ama niye diyeyim. İlk fırsatta sana göndereceğim. E, taze hamsi aldım böyle sokaktan gelirken. E, bir de ne göreyim? E, bunu almadan olmaz. Misir ekmeği etmek istiyordum ama geldim ki bir şeyde e, şarküteride misir unu var ama bir de kavut unu var. Fırında kavrulmuş. E, biz ona kavut unu deriz. Ben böyle misir ekmeğini içine kaynar suyla yoğururum. E, ve kepçem böyle rahat hareket edecek gibi e, yumuşak yoğururum. E, benim bu ekmeğim böyle iki günde dursa, üç günde dursa asla böyle bayatlamaz. Ondan geldim markete. Bir de böyle güzel bir kaymaklı yoğurt aldım. Şimdi bu misir ekmeğiyle, kavutunu ile yoğurt çok iyi gider. Bunu e, misir ekmeğini önce hamsiyle yiyeceğim. Sonra böyle çok oturacağım ya gece on ikilere kadar, birlere kadar. Acıktığım zaman da misir ekmeğiyle yoğurt yiyeceğim. Kavutunu ile yoğurt çok güzel olur. Ya şimdi ben de bir şey paylaştım ya. Uzuluğum ya. Şimdi aç elinde bir abi var, beni takip ediyor. Çıktım dışarı, bana dedi ki o kabak dedi boğazın kızdan nasıl geçti dedi. Dedim vallahi burada geçmedi dedim. Burada geçeydi sana veririm. Çayeli'de şeyde İzmir'de yedik o kabağı. Annem istedi dedim. Anneme getirdim. Ama şu Çayeli'den de beni takip edenler, Rize'den beni takip edenler, tanıdıkları demeyeyim zaten. Yani kendilerini ben tanımıyorum ama onlar beni izliyorlar. Onlar benden iki tane de olsa ver, bir tane de olsa ver, üç tane de olsa ver, o kabağın tohumundan istediler. Allah'ın izniyle elimden geldiği kadar isteyenlere ulaştıracağım. Kabakları getirmişim, tohumlarını ha, balkonunda, camın kenarında sermişim. Evimin balkonu yoktu. Camın kenarında sermişim. Beni seven herkese o kabaktan tohumundan vereceğim ki seneye yesinler ha. Allah ise ben ne edeyim ya? O kadar emek etmişim etmişim. Sakın kabağıma nazar etme. Nasıl tohumunu da vereceğim? Olmuştur değil mi bu kadar yoğurmak artık? Böyle kabutunu da misirini ettik, ekmeğini. Böyle yumuşak yumuşak yoğurdum dediğim gibi. Fırını da önceden yaktım ısınsın diye eline.
İnşallah beğenirim. İnşallah eski lezzeti bulurum, bizim ettiğimiz lezzeti. İyi, az yoğurdum zannediyordum ama iyi de yoğurmuş. Eminim bunu Birsen ablanın canı çok sevecek, o çekecek. Birsen abla sen çok seviyordun kavut unlarını ya, yesi sana. Burada ne ararsan bulurum, kavut unu da bulurum. Köy şeylerini, canımızın çektiği her şey satılıyor buralarda. Fırın kağıdına koydum. Sulu sulu yoğurdum. Kavut unundan ekmeğimiz. Bize afiyet olsun. Beni seven herkese selamlarım, sevgilerim olsun. Kocaman öpüyorum size. Çayeli'nden sevgiler, selamlar benim. Beni hiç merak etmeyin. Her şey yolundadır şimdilik. Allah'a bin şükür. Hadi hoşça kalın.